Canım çok sıkılıyor. Ben ne yapacağım burada? Ece ne yapıyorsun ya? Dışarıda süreceğiz dedik onu. Ya Ece ne yapıyorsun?
Oh, çok sıkıcı.
Tabii ki de çok sıkıcı. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Takla atıyorum, görüyor musun?
Kafanı kıracaksın şimdi. Doktor nerede biliyor musun sen? beş kilometre uzak bizden.
Aynen aynen.
Şimdi ben yemek yapmaya gidiyorum. Çok acıktım.
Ben de.
Ya az önce kahvehaneye gittik ya.
Ben doymam. Seni yesem bile doymam.
Nasıl? Çok komik.
<laughs>
Kendime sucuklu yumurta yapacağım ben.
Evet.
Ee,
Onun sucuklu yumurtasını çalmadım.
Emre'nin sesi geldi dışarıdan.
Çalmadım. Sen sucuklu yumurta yapacaksın, indirsene.
Ya bir dur. Ay. Yere attım yemeği yanlışlıkla.
Görüşürüz. Benim arkadaşım.
Ver şu yemeği. Ya ver Cimri.
<laughs>
Cimri ben yaptım ya.
Git defol.
Ya ver şunu.
Seni yemek yok.
Ver. Yoksa seni döverim sopayla.
Bekle bekle bir.
Kap Aa, Emre hoş geldi.
Hayır.
Emre.
Ne oldu?
Emre hoş geldin.
Hoş Ben bugün Emre'ye küsmüştüm.
Geldin. Ne oldu?
Onu arkadaşlıktan çıkardım. Ben sana kötü.
Ya boş hareketler yapma. Çatının üstüne niye çıkıyorsun?
Kapıyı açsana salak mısın? Ay geliyor.
Şu, şu, şu kapı açık kalsın, nefes girsin içeriye ya. Yağmur yağınca kapatırsınız. Emre ne?
Yaren az önce sucuklu yaptım. Bir daha yapsan o o o o, o yere düşmüştü zıpladığım için.
Kendin yaparsın. Emre neden kapıları açıyorsun?
Bakayım.
Neden açıyorsun? Dışarı çıkarırsın.
Oh, ezil ye ezo.
Ben bir tane araba alacağım geliyorum.
Ya bir sus. Ben kendime bir tane kurabiye yapıp oturacağım, televizyona bakacağım.
Ben he, ben de anladım yani.
Ben bir tane araba alacağım geleceğim.
<laughs>
Ya ne arabası ya? Hangi tatlıyı yapsam?
İnşallah yere düşür. Ben ayağımı onu <laughs> şaplatayım da düşürsün.
Aa, şu Hristiyanlığı yapayım bari.
Ne Cristiano?
Şaka yapıyorum kız. <laughs> Ha. Yiyeceğim yiyeceğim. Ham ham ham. Ya bırak peşimi.
Neyse.
Neyse hadi al bakayım. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
İndir masaya, birlikte yiyelim.
Ver şunu! Ver! Ver şunu dedim sana.
Hayır.
Ya cimrilik yapma.
Benim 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 ya defol.
Bak seni öldürürüm yemin ederim. Su. Oh canıma değsin ya. Bütün malzemeler boşuna gitti.
Görüşürüz. Oh yerim yerim. Oh oh.
E sen neden bu kadar gıcıksın?
Gidip masaya şimdi güzel güzel yiyeceğim.
Aa, çimenler uzamış. Ben çimenleri kesmeye gidiyorum. Koş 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 Emre, ne yapıyorsun?
Yiyeyim bari.
Ne kadar gıcıksın sen Ecrin.
<laughs>
Emre neredesin? Emoş.
Ay. Yerde olacak araba sürüyor.
Ben şu elimi yüzümü yıkayayım, senin yüzünden psikolojim bozuldu yemin ederim.
Ay neredesin? Ben de gireyim senin yanına. <laughs>
Yanıma gelirsen senin saçını çekeyim, uzaklaş.
Böyle sen de ki altını sıçtım.
<laughs>
Altını öyle. Görüşürüz. Kapıyı üzerine kapatayım.
Bak kapatma. Aç şu kapıyı. Geride kalsın.
Ezil, ezil orada.
<laughs> Aç şu kapıyı.
<laughs> Ay, koku içinde kal orada. <laughs> Ya.
<laughs> Komiksin.
Hmm, akşam yattım. İçine
Çıkma dışarı o zaman sen de. Emre nerede, ne yapıyor ya?
bir içeri girsin.
Ben şu Emre'yi arayayım hele. Açmayacağım kapıyı.
Açacaksın.
Ya üf, komşu rahatsız ediyorsun. Bak komşu bize çağırıyor.
Aynen.
Şu bombayı üstüne patlatayım hele. Aa, bal kabakları uzamış canım çok çekti. Hemen tatlı yapacağım bal kabaklarında. Koparayım koparayım. Ha aldım, koş.
Kapıyı aç, ben, ben bir daha yemem. Gerçekten.
Emin misin?
Sen benim en için değerli birisin. Tamam.
Bak akıllı dur.
Sen güzel izin. <laughs>
Gel şu bak. Ecrin yeni seni.
Tatlı mı yapacaksın?
Evet, bal kabağı tatlısı.
Neyse.
Ağzım mı sulandı?
Evet. Ne?
Bak Ecrin.
Ya bir şey yapmam, sadece bakıyorum.
Ee, peki öyle olsun. Şimdi nerede şu bal kabağı tatlısı?
Öpeceğim. <laughs> Bak.
Uuu çok soğuk. Şu pencereleri kapatsana, üşüdüm.
Üşü. Geber.
Bak Ecrin. Çok soğuk. Üşüdüm. Bu kadar soğuk olamaz ya.
O ne?
Ya Ecrin benim, ben şurada oturacağım, tamam mı?
E, e, a, abla telefonu versene, bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın telefonla?
E, mesaj, e, parti mesajı gelmiş bakalım kimden.
Ne parti mesajı? Sen de gelmiyor mu?
Yo bana gelmiyor, benim telefonum yok ki, bana vermiyorsun. Öcü.
Tamam veriyorum ama e, kırarsan sonra seni gebertirim, haberin olsun.
E, e,
Al be, bağırma. Al şunu.
ver. E sen oynuyorsun.
Al. Ay yere attım yanlışlıkla.
Bir şey olmaz.
Bak Ecrin, bak seni uyarıyorum ha. Sonra uyarmamış deme.
Kamerayı gizleyeyim gizleyeyim. <gasps> Ay
Aa Emre hoş geldi.
ay fark etmiş.
Hoş geldin Emre.
Ben e, e, hoş geldin.
Arabayı içeri al tamam mı? Sonra çalmasınlar.
Yola atayım mı telefonumu?
Ecrin. <laughs> Telefonumu kırdı. Yazık. Ya abi.
Ağla. Yok bu.
Şşş.
Bu kırıldı be. Dur.
Ağla ağla. Ezo ezo.
Dur geleceğim.
Bağırmayın ya.
Dışarıda kal. Geber orada.
Telefon, telefon giderse.
Emre ne yapıyorsun?
Yarın arabası altında ezildi.
Telefon kırıldı.
Ece ben sana demedim mi?
O oldu işte.
Telefon kırıldı.
Şakacıktan
Kırılmış.
Abi bir şey olmaz.
biraz şaka olsun dedim de.
Bir şey olmaz, telefon alırım sana.
<laughs> Oh.
Bir, bir şey olmaz, telefon alırım.
Benim telefonum bir yıldır kırık e, e, iPhone kullanıyorum.
Tamam.
Ben sana verdim, sen yere attın.
O senin.
Tamam. Sen telefon.
<laughs>
Sana telefon almaya mı gitti Öcü?
Evet.
Evet.
Hadi geç bakayım, çimenleri şey yapacaksın.
Ee, bekle benim işim vardı sonra.
Hayır. Yoksa seni bombayla patlatırım.
Görüşürüz. Benim işim vardı.
Gel bakayım. Ya Ecin ooo. Şu, aa şurada patates sürelim mi?
Hani?
Evin bahçesini şurada şurada sürelim. Ay pardon. Geç içeri.
Ya salak mısın?
Aç bakayım. Evet. Abi gelince zaten korneti çalar, hadi gidelim. Oo çok eğlenceli.
<laughs>
Sen niye kullanmıyorsun? Ay kafamı kırdım.
Benim kullanasım yok.
Ya hadi kullan.
Ya kıyafetlerimi değiştirmeye gidiyorum. Bana niye bakıyorsun ya? Neyse arka bahçede.
Ya bak bir şey olursa dışarıdayım, tamam mı?
Dışarıdasın. <coughs> Hep beni kuruyorsun ya aynen.
Ya bugün hava sıcak olduğu için kısa kolu giydim.
<laughs> Çok komik.
Evet çok komik gerçekten.
<laughs>
Gülme be. Oo aşırı güzel. Ne yapıyorsun sen içeride?
Sorry.
Ne yapıyorsun?
Geldim. Senin olsun.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Aa, Emre geldi. Koş koş. Bağırma be. Abi abi hoş geldin.
O telefon benim.
Versene.
Ya ben o telefonu bana ver.
Hı.
İki tane mi aldın?
Ee, dur. Ee, şimdi iki.
En pahalısını bana ver ha.
Al, al çabuk, al çabuk al. Bu pahalı. Evet.
Hani
Wow, telefon benim oldu. Hoppik hoppik. Abi nereye gidiyorsun? Bizi de alsana.
silah yok mu?
Ne silah be? Silah kullanmayı bilmiyorsun sen daha.
Bak bundan sana silah vurarım ha.
Ay abi indir o silahı. Aa şurada pek... Ay abi senin olsun.
Aa şurada silah var.
Aa senin olsun. Oh my! <laughs> Bir tarafı da be yarabbim.
Bak sen.
Yardım edin. Yardım edin beni.
Bak sen gel lan. Ver.
Abi yardım etsene.
Ver şu telefonu dedim sana.
Tamam alacağım, alacağım sana telefon. Çabuk koş.
Al be al be. Ne telefonmuş.
Ha?
<laughs>
Araba kendine.
İki tane telefon var.
Ha? Araba kendine gidiyor.
Kırdın
Hayvan seni.
Evde araba kendine.
telefonu işte.
Aa!
Araba kendine gidiyor.
Araba nereye gidiyor?
Ha, araba. Ha, araba.
Biri
Biri yarın arabasını çaldı da.
Ben araba kullanmayı bile bilmiyorum.
Abinin arabası.
Ya elma ağacın üstünde elma var, canım çekti.
Allah.
Kırmızı kırmızı ah.
Aa, yere düştüm, ayağım kırıldı.
Oh oldu.
Neyse. Telefon.
Neredesin?
Telefonu alayım geleyim.
Komşu arıyor.
Ne komşusu ben?
Haydi bir tane fotoğrafımı çekeyim. Sen de gel bakayım.
Benimki çek. Önce benimkini çek.
Yanıma gel. Sen...
Önce benimkini çek. Seni gebertirim.
Ya, ya yanıma gelir misin mızmızlanma?
Bak. <laughs>
Ya tamam <laughs> yanıma gel.
Çek.
Aa, ben yaranım.
Hayır beni tek çek. Sen kendini çekme.
Gel yarın.
Tamam be.
Gel yarın.
Gel bakayım.
Gel, gel yarın.
Çek bakayım.
Ne? Ben niye seni çekiyorum?
Akşam oluyor. Eve gidiyoruz.
Hadi gel bir tane çekeyim, mızmızlanma.
Hadi.
Çektim.
Eve gidiyoruz. Salak mısın? Hadi gidelim ya.
Herkese paylaşayım.
Aa orada bombalar patlıyor. Sen, sana da bir tane patlat.
Bugün düğün varmış biliyor musunuz?
Şambamba şabamba yapalım mı?
Ben, ben gitmem. Ben gitmem.
Sana da attım baksana. Sana da attım.
Yarın gelsene.
Attım sohbetlere gir bakayım. WhatsApp'a gir.
Akşam oldu. Yatalım hadi.
Yarın gel, yarın gel.
Abi hadi akşam oldu.
Ha yarın sana bir tane telefon aldım.
Koş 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 koş.
Yarın gel sana bir tane telefon aldım.
Polis geliyor, koşun.
Koşun.
Polis, polis amca dedi ki akşamları dışarı çıkarsanız ceza yersiniz.
Ye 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 ye.
Gel gel. Bak bir tane telefon aldım.
Abi telefonları yere niye atıyorsun ya?
Sen Ya niye?
Hadi kalkın.
Aa.
Hadi kalkın kalkın.
Ay benim hiç uyanasım yok.
Oy, abi ben ölüyorum açlıktan.
Hadi sen de sen sen.
Ya yemek
Aa, karşıya baksanıza düğün var.
Aa, ben düğüne gidiyorum.
Ya seni davet ettim. Abi şu klavyeyi bırak.
Roblox. Roblox film izliyorum yaşasın.
Abi gözlerini kör edeceksin.
Hayır.
Ne alaka?
Ne hadi?
Ya nerede şu benim şeyim? Çekmecede arayayım bakayım. Nerede bu be?
Hayır. Hayır benim çıkar. Hayır hayır hayır.
Hadi bir yere gidelim.
Kafam dönüyor açlıktan hadi.
Gidelim.
Ulan bir tane.
Yavaş.
Abicim hadi sen dışarı çık. Ecrin bağırma, tamam mı?
Ben geri yatıyorum. Görüşürüz.
Sen o kıyafetlerinle mi uyudun?
Görüşürüz. Yo.
Değiştir şu kıyafetlerini.
Kıyafet, kıyafet değiştirdim ya. Az önce görmedin mi?
Ya gecelikleri nasıl uyumuş? Hadi Ecrin kahvaltı servisi.
Yemek ye.
Ben bir tane araba alacağım.
Abi sofraya otur sonra gidersin.
Hayır hayır.
Yemek yiyince bana beni akan sular
Acıklı değilim.
Şu masada mı yiyelim yoksa yemek masasında mı?
Şu masada mı? Şu masada, şu masada.
Hangi masada?
Şu.
Tamam mı? Sen kalk. Sen de yemek pişir.
Ay sensin ya benim
Ben çorba yapacağım size.
Bana da yap.
Ya Ecrin tek başıma yapamıyorum.
Neyse. Şaka.
Dalga mı geçiyorsun?
Niye bırakıp
Demiyorum, çekilsene, seni gebertirim bak.
Ellerini yıka, fırındaki şeyi al.
Neyse.
Biraz çok araba alacağım.
Su mu aldın?
Çok araba alacağım ya.
Ben size kurabiye yapayım.
Ya sabah sabah kurabiye yenir mi ya?
Evet.
Çok saçma bence. Çıtır tavuk da yaptım. Ya açlıktan ölüyorum.
Aç kapıyı aç kapıyı aç.
Abicim susar mısın?
Sen kapı açsana. Bak sizi yakalarım ha.
Oo.
Bak ben polisim artık.
Ya indir şu tavayı ya. Ne ne hep yiyorsun sen yemek? Aa, çıtır tavuk ama. Canım çekti.